Kör olmayasın. Tık nefes olacağım bu mangal yüzünden be. <coughs> Üfür Allah üfür. Ne o? Baba bey mangal keyfi yapacak. Nereden aklına düştüyse kış günü. <coughs> Yel değirmeni olsam gene bir derece ama. <coughs> Üstüne akaryakıt döküp kundaklayayım bari. Başka çaresi yok.
Sıdıka, kız tutuştu mu mangal falan? Getiriyorum biberleri ha.
Yok yok tutuşacak da lav silahı, ateş tabancası filan lazım. Anne, camlı büfede şebboy kolonyası olacaktı. Getirsene. <laughs> Benim ellerim kömürlü. <laughs>
Kız mangalda şebboy kolonyası mı kaynatacaksın? Bana bak, kömürden mi zehirlendin sen şebboy falan diye sayıklıyorsun öyle ha? Çekil hadi, çekil beceriksiz, ben tutuştururum.
Tamam, tamam git kolonyayı getir. Şebboy kısmı önemli değil, hadi. Kolonyanın tutuşturucu özelliğinden yararlanacağız herhalde. Ha bir de uzatma kablosuyla fön makinesi rica edeyim.
Hadi be, çekil şuradan deli karı. Ne öyle? Gelin başı yapmaya çalışan acemi kuaför çırakları gibi. Ha? Neymiş o? Fön makinesiymiş, yok kolonyaymış falan. Ağzınla üfle şunu, yolmayayım saçını başını. Gel buraya. İkimiz birden hadi.
Olmuyor işte ağızdan falan. Değil ikimiz gelip yurttan sesler kadınlar korosu üflese gene yanmaz bu meret. Kömürler mi hileli ne?
Kız söyleneceğine yak şu kömür hadi. Yoksa baban evi yakacak, o olacak. Üç kuruşluk keyfimi kaçırdınız diye cavcav edecek, odun kömürüyle kovalayacak bizi. La havle, yanmıyor uğursuz.
Yakmıyorum lan şu salak şeyi. Yakmayacağım. Ah, keyfine tüküreyim. Yakmıyorum. Dondum soğuktan. Oynattım, beynim islendi. Bıktım bu herifin safa şeyliğinden. Arada olan bize oluyor. Geçen yılda ben sabahleyin kahvaltıda taze bal yerim diye balkona kovan kurdurttu. Beni yedi yüz tane arının soktuğu yetmiyormuş gibi sofrada bal yok diye her sabah da fırça yedim. Gelsin kendisi yaksın. Ne yapıyor içeride Hazret?
Aman.
<laughs> Dübeş. Dübeşi şöyle ikişerden.
Ulan daha ilk elden tutmaya başladın zarları ha.
<laughs> Ne tutması baba ya? İstersen fincan getireyim.
Sus sus tamam, ukalalık etme. Uzatma.
Al kız al, bir de şununla dene.
Bana ne be? Gelsin kendi yaksın.
Aa, şşt, şşt, şşt. Duyar mı ya? Aa, kız ne yapacaksın? Erkek kızımı azıcık boğazına gırtlağına düşkün oluyor. İdare et. Pişireceksin, taşıracaksın. Gerekirse kendini arıya sokturacaksın ki evde saadet olsun. Mangal bir şey mi? Ah, ben ilk evlendiğimde bana kirpi avlatıyordu.
Ha?
Kirpi mi?
Tabii. Romatizmaya iyi gelir, bele kuvvet verir diye. İfakat teyzenle ta Florya ormanlarına kirpi avlamaya giderdik.
<laughs> E, pes vallahi. İyi ki eve manda getirmiyor. Sabah sabah süt içeriz. Gözümüze fer, belimize kuvvet. Ailede saadet olur.
Manda değil de bir keresinde kımız mayası getirmişti eve. Yoğurt gibi bir şey. İş yerinde duymuş, bilmem ne iyi gelir diye bulmuş getirmiş işte. Bir gün balkon duvarına kireç badana vuracağız. O zaman anamgil de bizde kalıyordu. Sen tut kireç diye mayayı duvara sür. Baban küpler evinde mayayı telef ettiniz diye. Sonra da duvar kokuyor diye üç ay eve gelmedi.
Hadi koçum benim. Uh! Ah! Astır be! Lan nasıl atarım lan ben bu zarı he? Nasıl lan, nasıl lan, nasıl atarım lan, nasıl lan?
Ya baba yapma şöyle ya. Bir tek düşeş kurtarırdı seni.
Kazandın, konuşursun tabii değil mi? Geleydi de göreydin sen. Kaç kaç oldu şimdi?
Beş iki bitti.
He.
<laughs> Diyeceğim ama dilim varmıyor.
Ne?
Yan be lanet olası. Yan!
Anne boşuna uğraşıyorsun. Olmayacağı çok açık.
Heh, sen bunu sıkıysa babana söyle Sıdıka.
Ne var? Söyleyeceğim. Bir yerinden başlamak lazım artık. Bu konuyu tartışacağım biraz sonra babamla.
Ay, <laughs> tartışacakmış. Ay, hayatında siyaset meydanına katılmamış kadının ettiği lafa bak. Kızım, karşında toktamış ateş yok. Babam var, baban.
Ne olmuş babamsa? Ne yapar sanki? Anne! Anne! Ya. Yani açsanıza şu kapıyı be!
Ah be evladım, ah ah evladım ah. Durduk yerde ne işler açtın başına Sıdıka. Kendini durup dururken balkona kilitlettin işte. Kızım sen bilmiyor musun babanın ne olduğunu ha? Ne diye dikine dikine gidiyorsun anlamıyorum ki.
Anne! Hadi aç şu kapıyı. Babam uyumuştur. Hava buz gibi donuyorum hadi ya ne olursun.
Kızım nasıl açayım, kilitledi yattı baban. Açma diye sıkı sıkı tembihledi Sıdıka.
Anne aç hadi şu kapıyı.
Kız vallahi açamam ya Sıdıka. Anlasana baban ikimizi de kıtır kıtır keser kız. Sen birazcık sabret, ben sana biraz sonra battaniye falan getiririm.
E ne olacak be? Sabaha kadar burada bekleyeceğim ben.
Kız biraz siniri geçsin azıcık. Aa, yani ne yapayım ki? Ha şimdi çıkarırsam adam seni de beni de doğrar ya, anlasana Sıdıka.
Anne! Anne! Bak ne diyeceğim. Ben bağırıp itfaiyeyi çağırayım. Onlar da gelip aşağıya bez açsınlar. Atlayayım he. Böylece senin de başın belaya girmez. Ne dersin?
Ay Sıdıka sakın ha! İtfaiye falan dinlemez, basınçlı suda boğar hepinizi baban ha! Yapılacak yok bir şey, hiçbir şey. Senin baban böyle bir insan. Ayrıca atlarken eteğin açılır, oran buran gözükür kızım.
Ay oran buran gözükürmüş lafa bak.
Sıdıka gel, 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 gel.
Ya, ya hiç gelmeyeceksin sandım. Ayaklarımdan doğru böyle donmaya başladım.
Ah, kızım buz kesmişsin, gel seni yatır.
Hadi hoşça kal karıcığım.
Hadi. Hadi güle güle Zekeriya, yolun açık olsun anacığım. Hadi güle güle. Hadi Zekeriya, hadi Zekeriya, hadi canım. Hadi. Allah kahretsin.
O zaman portakalı fişini çekeyim ben. Kimde erimiş lastik var?
Sıdıka. Kız.
Aa.
Ah, ah cayır cayır yanıyor yavrum.
Aa.
Aç gözünü Sıdıkam benim, aç.
Birinci gelir vergisi taksit. İnönü muharebesi. Aynı gün bunların ikisi. İnönü vergisi gelir şeysi. Manesi.
Ha? İnönü vergi. Ha?
Ha.
Ne? Kim soydu portakalı? Kız, Sıdıka. Kalk bakayım hadi.
Ha.
Hadi kızım. Hadi kalk.
Anne ne oluyor ya? Dur biraz daha yatayım anne. Ah.
Sıdıkacığım hadi yavrum, kalk yavrum. Bak içeriye divana götüreyim seni. Soba da yanıyor sıcacık. Orada daha iyi uyursun. Kalk çocuğum hadi.
Ya bırak anne ya.
Gel. Hadi yavrum paşam kızım. Hadi bakayım. Bak sana yazık çocuğum. Aman. Hadi gel. Hadi bakayım yavrum.
Ay.
Sıdıka nasıl oldun kız? Hadi iç şunu. İçin ısınır. Ah. Üf. Kız sen çok fenasın Sıdıka. Uuu. Hadi bir hastaneye falan gidelim. Bu böyle olmayacak. Doktora görünürsün ha?
Ya anne ne hastanesi ya? Üf. İyiyim ben, bir şeyim yok.
Ay, iyiymiş bir şey yokmuş. Delikli su fırçası gibi terliyorsun.
Terlerim tabii. Öz kızınızı kış vakti balkona kilitlediniz. Git şuradan be. İzninizle zatürreden ölmek istiyorum. İki saat orada kalsaydın seni de görürdük.
Azıcık anne sözü dinle ya. Aa, hastaneye gidelim diyorum sana. Bana bak, başka zaman olsa öyle şey modern tıp, Hipokrat falan diye cav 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 ötersin. Yürü hadi yürü kalk, bir an önce giyin.
Ya.
Hadi. Gideceğiz hadi yürü kalk. Odaya.
Anne bize katiyen burada sıra gelmez ya. Niye geldik ki? Ben evde sobanın başında daha iyiyim. Yurdumuz hastanelerinden birinde yanlış tedavi kurbanı olmak ya da kalabalıktan ezilmek istemiyorum. Bak buralarda geberir gidersen <clears throat> hortlar rüyana girerim ha.
Aman kız zaten hortlak gibisin Sıdıka. Ihlamura falan geçeceği yok işte. Kız ben gideyim de şu numara kuyruğuna bir gideyim geleyim.
Hı, katiyen olmaz, gel buraya. Bak burada bir yerimi keserler, organımı falan çalarlar, görürsün sonra, gitme bir yere.
Ay Sıdıka şu çeneni çalsalar ne iyi olur yani. Ha? Bana bak, benimle bu halde kuyruğa mı girebilecek durumdasın ha? Az bekle şurada.
Ya anne ya gitme, dur. Kalk biz eve gidelim asıl. Diyelim ki doktora ulaştık. En fazla on saniye bakabilir bana. E hal böyleyken de niye ki?
Ay Sıdıka sus. Burası hastane kız. Azıcık sus. Ha? Çeneni kapa. Bana bak, bari beni dinlemiyorsun. Şu duvarda bir sus yapa. Hemşire nerede o ya? Şu duvardaydı. Yok Allah Allah, hangi duvardaydı ya?
Yok işte, gördün mü? Böbrekleri çalıp satmışlardı. Gitti canım hemşire. Bak söylüyorum da inanmıyordun.
Kız Sıdıka senin kalbin fesat he. Ay bir kere de iyi bir şey düşün hayatta ya. Niçin? O sus yapan hemşire örneğin bir hasta refakatçisiyle tanışıp evlenmiş, yuva kurmuş olabilir. Adamın işi falan iyidir. E karısını çalıştırmak istemez değil mi? Ha? Sıra gelse de biz. Senin yüzünden burada iki saat lafa tuttun. Kuyruk seksen metre uzadı. Ben gideyim şurada odacı kapıcı bir tanıdık bulabileceğim mi bir bakayım. Hadi. Bir dakika pardon. Şöyle geçeyim ben.
Ya hanımefendi nereye sıra var ya?
Bir dakika. Ay bir dakika. Bir şey soracağım canım. Ay. Sıdıka. Kız şişt, şişt, şişt. Kalk hadi çabuk çabuk.
Ne oluyor be anne, kolumu kapatacaksın, ne bu acele?
Sıdıka soru sormayı bırak da hadi sıramızı kaçıracağız, yürü.
Anne atıyorsun. Ben otururken hesapladım. iki bin sekiz yılının Şubat ayından önce bize sıra gelmesi mümkün değil.
Mart kız, Mart, Mart. dört Mart iki bin sekiz yılına sıra verdiler.
O halde ne bu acele anne? Dışarıda zaman makinesi mi var, oraya mı gidiyoruz?
Konuş. Konuşma Sıdıka, konuşma. Birinin numarasını çaldım.
Hı? Ne yaptım dedim? Yuh, hatta çüş.
Ne var kız, aa yuh mu falan diye. Kız sen alev alev yanıyorsun ha. Senin işin acele.
Ha, numarasını çaldığın kişi de spor olsun diye hastaneye gelmişti. Yazık anne, günah, kimden çaldıysan geri verelim. Kim bilir ne kadar bekliyordur zavallılar.
Ay zavallı falan deme elin adamına. Aa sapasağlam herifti canım.
Aa, bir bakışta da anladın hemen. Aa.
Sıdıka konuşma ha, sus birazcık. Ha. <coughs> İşte hasta bakıcı geliyor.
Abdullah Sarı, Abdullah Sarı.
Gel. Geldik buradayız.
Hop hop sıranı bekle hanım.
Aa, e, biz geldik işte canım. Kızım Abdullah.
Ne?
Ay babası oğlan bekliyordu da adını Abdullah koydu.
<laughs> Şey, babam biraz manyaktır da.
İşin öldüren girdi vallahi içeri. Ne memleket be.
Şimdi biraz nefes alın, derin derin lütfen.
Anne bak doktor bey nefes alın diyor. Babamı bir arar mısın? Sakıncası var mıymış öğrenelim.
Al tabii kız, hürsün sen. E, babaanne karışır Sıdıka.
Ay çok güzelmiş, dur bir tane daha alayım.
Ay Sıdıka yeter. Aa, hastanenin oksijenini bitirdin.
Evet, geçmiş olsun.
Azıcık da eve kalsın çocuğum.
Geçmiş olsun.
Nesi varmış doktor bey?
Abdullah Hanım çok fena üşütmüş. Sahi nasıl üşüttünüz? Nerede üşüttünüz bu kadar?
Dün akşam babam balkona çı... Oh!
Çamaşır asıyordu da balkonda.
Ya evet, dört saat çamaşır astım.
Geçmiş olsun. Dikkat edin de bir dahaki sefere düşmesin çamaşırlar aşağıya.
Balkon işte. <laughs> Sağ solu belli olmaz değil mi? Oh.
Ne fingirdeyip durdun doktora ha? Öyle bizden gizli randevu vermeye falan kalkarsan Sıdıka, yani baban doktor moktor demez, ikinizi de parçalar ha. Duydun mu? Sonra S S K'da eleman açığı çıkar. Eh, onu kapamak için yine sınav açarlar. Hadi doksan bin kişi hücum eder. Bütün ülke birbirine girer kız. Demedi deme.
Efendim anne, bir şey mi dedin?
Hepsini tekrarlayamam baştan Sıdıka. Kısaca özetleyeyim. Yani al battaniyeni gel şuraya edebinle yat. İlaçlarını da burada sehpanın üstünde, anladın mı?
Yağmur gibi. Buradan kocaman öpüyorum sizi.
Kız bırak o uzaktan kumandayı. Ah. Pilini bitireceksin.
Kadının suçu mesleğinin reklamını yapıyor. Serbest ekonomide reklam serbest değil mi?
Zekeriya.
Ne?
Hadi şu kızın gönlünü al hadi. Hastane köşelerinde bütün gün kızın canı çıktı ya. Hep senin yüzünden Zekeriya. Hadi. Ya hadi diyorum Zekeriya ya, hadi ya.
Hmm. Nasıl oldun kızım? Düştü mü ateşin biraz?
Düştü. Ateşimden yararlanıp mangal tutuşturmayı düşünüyorsan geç kaldın.
Ee, bak özür dilerim, tamam mı? Bir eşekliktir yaptım. Artık boş ver. Hadi babaya boncuk boncuk bak bakayım bir. Hadi yavrucuğum. Aa, uzattın ama. Aile arasında olur böyle şeyler. Vallahi çok üzüldüm. Annen telefon açıp da hastaneye gidiyoruz deyince çok pişman oldum.
Hah, sahiden üzüldün mü kız baba?
Üzülmez miyim yavrucuğum? Sen bizim kızımızsın. Sen ne dersen o olur. Ha?
<laughs> Vay be, babam espri de yaparmış.
<laughs> Ya ne sandın kız? Bak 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 şimdi. Ring ding ring ding ding ring ding ding ding. Ay gaz ya. Bak ne diyeceğim kız Sıdıka. Hazır seni hasta yakalamışken tavlada bir yeni vereyim ha?
Tavla mı?
He.
Esasında ben pek iyi değilimdir tavlada.
Aa, espri de yaparmış benim kızım. Hadi bakalım. Nerede tavla? He?
Hı?
Ne?
Ama hakikaten iyi değilim baba ya.
Aa yavrucuğum şöyle yattığın yerden be. He?
Siz abimle oynasanız hem dünün rövanşı da olmuş olur ha. <coughs>
Boş ver şimdi abini. Onda acemi şansı var. Ters geliyor. Hem ben seninle oynamak istiyorum.
Şey, ben de bulaşık yıkayacaktım.
Ne?
Ben hastayım diye bütün işleri annem gördü de.
Kız boş ver şimdi bulaşığı. Ben tavla oynayalım diyorum. Sen bulaşık yıkayacağım diyorsun ya. <laughs> Allah Allah.
Hem, hem şeyin tavlanın pulları da yok baba. Sen dün oynarken sinirlenince havaya fırlattın ya. Bulamadık hiçbirini.
Ya kızım pul bulunur. Boş ver sen şimdi pulu. Kalk tavlayı getir.
Ee, armut aldık baba, armut yer misin? Ha, dur baba, arabanın alarmı çalıyor galiba. Ha, ay kapısını kanırtıyor olmasınlar, sen bir git bak.
Allah Allah. Ya nereden çıkarıyorsun kızım bunları? Alarm falan çaldığı yok. Allah Allah. Kalk git getir şu tavlayı.
Kızma ama baba, ben senin tavla oynamak istemiyorum. Sen tavla oynarken çok sinirli oluyorsun.
Ki, kim? Ben mi? Yok canım. Dün biraz ters zarlar geldiydi, ondan sinirlendim. Yoksa ben ne? Ne yapıyorsun lan sen arkamda eşşoğlu eşek, he? Ne ulan o? Ver lan şunu, ver! Siktir git, hadi! Geç bakayım kızım karşıma. Geç yavrucuğum.
Ya baba pulları eksik ama.
Bana bak kız, başlayacağım şimdi pulundan ha. Eksikse git ananın mantosundan iki tane düğme kopar. Manda gözü gibi düğmeleri var.
Herif taktı gene tavlaya. Baba oynamasak diyorum, hayır şekerim falan çıkacak.
Başlatma lan şekerine şerbetine. Kopar gel düğmeyi, car car edip durma babaya. Sinirlenmeyeceğim lan. Lan yırtarım lan senin ağzını.
Daha tavlaya başlamadan cinnet konumuna girdi bile. Deli bu adam ya. Ben de babam niye bana tavla öğretiyor diyordum. Meğer kendine kurban arıyormuş. Ya Tanrım bir şey olsa şimdi ya. Böyle gökten melaike tavlacı falan inse.
Hala bulamadın mı lan şu mantoyu?
Baba istersen Rus ruleti oynayalım ha. Daha az gerilimli olur. Ya da ben direktman kendimi vurayım. Mantoyu bulamadım. Herhalde kuru temizlemeciye verdik. Belki de güve yemiştir.
Havuç yok mu? Şöyle söğüş dilim yapar, pul yaparız. Hıyar da olur.
İstersen hızara isteyeyim komşudan ha. Meşe keserdik. Meşeden iyi pul olur ha, iyi şaklar. Yarın ilk iş Istranca dağlarına gidelim. Hı? Böyle seher vakti çıkınlarımızı toplayalım. Ay mis gibi dağ havası. Hadi şimdi yatalım hadi. Hadi kalk. Yatalım hadi.
Bana bak Sıdıka. Git havuç getir hele. Çık!
Tamam.
Hadi be düşeş oğlum, hadi be, hadi be. Allah belanı versin. İstenmediğin zaman gelirsin ama değil mi? Topla kız şunları, yeniden oynayacağız hadi.
Ya baba yatsak artık, bak saat kaç oldu.
Çok konuşma, sana saati soran mı oldu? Ne kız bunlar he? Ne? Bunların üstü hep saç dolmuş. Git yenilerini getir hadi, kalk, kalk.
Üf anne ya. Yenildi diye zorla bir daha oynatıyor herif.
Hmm, zırlama kız sen de. Aa, yenilseydin işte, bilmiyor musun herifin huyunu?
Ay daha ne yapayım anne ya? Kasten yanlış oynuyorum. Yüz tane açık veriyorum. Öfkeden önünü gördüğün yok ki. Olmaz ki böyle ya.
Aman kız ne yapsın işte, yaşlandı artık herif. Hayatı boyu üç otuz parayı oradan itildi, buradan kakıldı. İşte her yaşlı erkek gibi o da tavlaya vurdu kendini. E, rahmetli deden de öyleydi. Bilmiyor musun? Tavlada pul şaklatırlar, halı sahada gırtlak patlatır, diz şaklatırlar. Hay hırsları kimidir, niyedir hiç bilinmez. Kız sen de dikkatli ol bu sefer he. Aa, ne bileyim ben, hep altı atma babaya. Arada üç at, beş at.
Ben biliyorum ne yapacağımı ben.
Ha, getir.
Sen dizerken ben ilaçlarımı içeyim babacığım.
Tamam hadi çabuk ol, çabuk hadi. Hadi at bakalım zarları, başlayalım.
Zarmar yok artık.
Ne demek yok? Ne yaptın kız?
İkisini de yuttum.
Nasıl?
Tavla yok, oynamıyorum.
Nasıl? Nasıl yutarsın lan zarları? Lan nasıl lan? Nasıl? Nasıl yutarsın lan zarları? He? Lan nasıl lan?
Baba ya vurma ya.
Nasıl?
Ya Allah kahretsin ya.
Nasıl yutarsın lan zarları?